Gel.
Hı?
Bilemedim.
Ben profilimi açtığımda rahatsız oluyorum. Özelime girmişler gibi hissediyorum ya.
Benim de. Ya. Abi bak ben alayım.
Ben daha yiyemiyorum.
Ha? Ne dedin sen?
Ben yiyemiyorum. Doydum.
Yemiyor mu dedin? Ben de öyle bir şey arıyordum. Aa şey kısmını da ver de.
Hı.
Sonra ben bandıramam.
Önümde sileyim şöyle. Hı.
Abi su alır mısın?
Alırım.
Ouais. C'est con hein.
İnsanların içinde yaptığım hareketlere bak.
Normal, j'ai pris.
Utandım ya. İyi gene utandım.
Ah, ça fait comment?
Utanmaz arlanmaz oldum iyi gene. Herkes bana bakıyor.
Bah, identifie-moi alors.
Ben sildim ağzımı da. Buradan nasıl çıkacağımı düşünüyorum. İçeriden çıkacağım değil mi? Maskemsiz nereye gidiyorum arkadaşlar? Öptüm nefesimden. Ay bu şarkı nereden dilime takıldı? Ben çıkıyorum şuraya.
Neyi?
Alayım.
Ne oldu?
Şuradayım, bir şey olmadı. Rahat rahat konuşamıyorum sizinle ama. Herkes dönüyor dönüyor. Abi ne yapıyor? Dans ediyorum. Ne yapıyor olabilirim?
Getir ben onu gevşeteyim açalım.
Aga be kral. Sen bizi güçsüz sandın ama yanıldın. Sonra sana gerek kalmadı. Ne, neydi o şarkı? <laughs> Unuttum bir an. Sizi şimdi şuraya koyamam. İnsanlar bakar. Orada da bakarlar. Allah kahretmesin sizi. Herkes her yerde. Ne istiyorsunuz benden? Telefonumu sabitlemeye yer arıyorum. Bulamıyorum, arıyorum, arıyorum, bulamıyorum. Çok zor. Akşamki video ne? Video ne biliyor musun? Değişim. <laughs> Batıner'le birlikte çek. Bence çok hem tatlı hem cool. Arkadaşlar sizi buraya bırakıyorum. Gidiyorum sonra ben. Vallahi billahi. Abim haklıymış. Gerçekten açamıyorum. Gerçekten açamıyorum.
Gülmeyin, sizi öldürürüm bak. Gülmeyin. Nereye gidiyoruz şimdi bilmiyorum. Nereye gidelim buradan? Allah'ım. Hadi bir dizi sahnesi gerçekleşsin. A- ayağım takıldı. Suyumu açamazken. Olmuyor. İçemeyeceğim suyu galiba. Niye gülüyorsunuz ya? Komik mi? Suyu açamıyorum. YouTube'a video at demiş. Bu cuma atacağım bebeğim. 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 Sen... Neyse şarkının devamını unuttum. Gülmeyin. Hala gülüyorsunuz. Ben görüyorum sizin güldüğünüzü. Yok olmaz. Hayır, hayır amca sen açamazsın. Neden amca açsın ki? Neden amca açsın? Bana bunu söylesenize. Neden amca açsın? Yok, hayır. İstemem, istemem. Allah kahretsin. Açamadım bile.
Bak girdim Hatice vardı, Leyla vardı.
<laughs> Bak bak minnoşa bak nasıl baktı gördün mü? Delireceğim. Suyu yere atıp patlatmayayım şimdi. Kıramam. Neyse. Ne varsa canım abimde var. Gideyim de abimi açtırayım. Yoksa susuz kalacağım. Abi açamadım. Anam açıyor. Ne yapayım? Anam işte.
Bir daha söylemeye gidelim.
Bir tane daha mı yiyeceksin? Aa, buradan nereye gideceğiz? Buradan nereye gideceğiz?
Usta'ya gidelim dediler de.
Bedri Usta'ya gideriz yemeğe.
Tamam. Yani benim buraya gel.
Ama ondan önce nereye gideceğiz? Nereye gidelim? Can ne yapmış?
Evet. Karşıya da mavi koymuşlar. Böyle bir şey. Yani bunlar ne dayanamıyorum bak. Mavi deyince dayanamıyorum. Bak bak.
Buraya geldim. Telefonumu şuraya yerleştirdim. Suyumu açamıyormuş gibi falan yaptım böyle. Belki biri yardımcı olur diye. Bir Allah kulu gelip bana yardımcı olmadı.
Sana dedim ki ben yanındayken
İstemiyorum seni, git buradan. Git buradan.
Wow.
Hadi ne yapıyorsun? Buraya sadece bunun için geldim.
Buraya.
Caddebostan sahili gezebiliriz ama değil mi?
Evet, Caddebostan sahile gidebiliriz bence de.
Bak arabaya şu an işte ne araba?
Hayır canım, Caddebostan buradan çok uzak değil mi? Yürüm, yürümeyle. Ama arabayla gidemeyiz zaten ki. Arabayla da çok uzak.
Tamam, ışıktan geçelim karşı o zaman.
O zaman gidelim karşıya.
Versin.
Tabii ki çekinebilirsin. Suyumu vereyim abi. Gel. Canlı yayına merhaba demek ister misin? Hayır hayır. <laughs> Tamam hadi gel. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz güzellikler. Ya beni duymuyor musun? Duyuyorum. Çok güzel kızlardı. Gösterseydim var ya üf.
Bu tarafta.
Luna Park'a gidelim mi? Ay. Burada Luna Park var mı ki? Burada Luna Park var mı? Bir yudumcuk. Al bakayım.
Cemre bizi sahile götür.
Yok, Luna Park'a götür hadi beni.
Sude'nin gö...
Kimin görevi? Ha, Sude'nin. Sude bizim Luna Park'ta arkadaşımız. Her şeyi bir yere çektiğiniz için her şeyi açıklamak gereksiniminde bulunmaktayız artık. Maalesef. Maalesef. Arkadaşlar dişimde bir şey kalmış mı? Gülünce falan. <laughs> Öptüm nefesimden. Bak duruyorum duruyorum. Üç dakikada bir öptüm nefesimden.
Özelliği değil bu.
Luna Park'a. Bilmiyorum burada Luna Park var mı oğlum? Gidiyorum işte. Gidiyoruz. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte.
Bunu diyorum nasıl? Ben arabayı bıraktım diye tamamen unuttum.
Hmm.
He böyle de kaldı. Çık çıkmaz kanka.
Hmm. Aşklarım, ballarım, canlarım, ciğerlerim. Ciğerimin sağ köşesi. Dur şunu atayım. Bir daha çöp bulamam diye oraya attım. Şimdi. <clears throat> Oğlum burası neresi? Burada niye güzel kıyafetler var? Nere lan bura? <laughs> Siz neler yapıyorsunuz? Şiveli konuşur musun? Konuşamam. Nasıl konuşayım ben şiveli? Benim şivem K'lere G demek. Orduluyum ben. <laughs> Bu arada hala takip etmeyenleriniz varsa şuradan takip ete basabilir. Aşağıdan da yayınımı paylaşabilirsiniz. Hala paylaşmayanlar varsa şuradan paylaşa bir bassın. Poz ver, edit yapacağım. Edit yapacağım, poz ver. Nasıl poz vereyim mesela? Ne, nasıl edit yapacaksın? Ne poz vermemi şey istersin peki? Mesela ne yapabilirim? Nasıl poz verebilirim? Lan bana bakma. Telefonda konuşuyormuş gibi yapıyorsun, bana bakıyorsun. Bakma. Utanırım. Ben valla kahretsin ki utangaçlığımı yenemiyorum. Ölüyorum utangaçlıktan. Ama öptüm nefesimden. <laughs> Bu şarkı ne ya? Yüzüğüm nasıl? Yüzüğe var ya Beko kesin el koyacak. Ama vermem seni ellere vermem. Aa, yayını paylaşıyorlar. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Öyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için.
Uçaklı şeyleri de biliyorum ben.
Tövbe estağfurullah. Sen az önce ne dedin? Neler geçiyor aklımdan. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Allah kahretsin. Siz duydunuz mu?
Ya.
Siz duydunuz mu ne dediğimi?
Hayır hayır.
Duydunuz mu?
Hiç kimse hiçbir şey duymadı.
Duydular bence.
Kızarım.
Duydunuz mu? Allah aşkına duyanlar bire bassın.
Hmm. Ağzınıza izin versiyon.
Kes be, senin ağzına var ya tekme atarım.
Hadi.
Uza.
Hadi.
Hadi.
Gel.
Yok.
Sahilin tekidir kanka.
Kaç kere diyorum sana abicim buraya gelme diye, buralara gelme diye, buralar senin mekanın değil diye.
Güzel.
Ne, ne, ne? Ben şimdi size ne göstereceğim?
Ne oldu? Kediler mi kovdu?
Hayır. Kediyi göstereceğim.
Ne oldu?
Ye kızım.
Kaçar mısın? Kaçmazsın ki. Gel, kaçma. Kaçma gel. Pis, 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 pis. Gel, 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 gel. Kaçma ya, bir şey yapma. Nasıl korkuyorlar ya?
Çok korkuyor.
Kurban olurum sana.
Çünkü herkes aynı davranmıyor çocuklara.
Korkma. Değil mi?
Kimisi tekme atıyor, kimisi seviyor.
Onlar işte... Neyse şimdi <laughs> ağzımı bozmayacağım. Kurban olurum sana. Tamam hadi ye. Bak burada da küçüğü var. Minik var burada. Bak. Burada da var. Yiyeceğim ya başım. Çok tatlılar. Adı da Boncuk mu? Bu Pamuk. Pamuk. Bu da Boncuk. Bu da anneleri. Kocaman bak. Ya hadi gidiyorum. Bay bay. Bay bay.
Ne dedi duydunuz mu ya? Allah'ım yarabbim. İnsanlar ne kadar kötü ya. Gerçekten ne kadar kötü.
Ne dedi?
Bana bir şey demiyor canım. Hayvanlara tekme falan atıyorlarmış, ondan bahsetti.
Ya.
O yüzden çok korkuyorlar dedi. Elini uzattığında kaçıyorlar dedi. İşte o tekme atanları verecekler bana, ben onları tekmeleyeceğim. Ağızlarına ağızlarına vuracağım böyle.